on iki Kasım malumunuz Düzce depreminin yıl dönümü ve on sekiz elli yedide bundan yirmi üç yıl önce bir e, Türkiye, Düzce büyük bir depremle sarsıldı. Orada sekiz yüz kırk beş insanımızı kaybettik. E, ve bunun yıl dönümünde, bunun e, orada hayatını kaybeden insanlarımızı anmak üzere, aynı zamanda bunun daha hemen üç ay öncesinde on yedi Ağustos depremini yaşadık. Yine orada da birçok insanımızı kaybettik. İki tane büyük depremin yaşandığı bir yıl, doksan dokuz yılı, bin dokuz yüz doksan dokuz yılı. Bu depremlerin hem yıl dönümü olması hasebiyle bunları anmak üzere bir tatbikat günü olarak on iki Kasım'ı belirledik. on sekiz elli yedide bütün vatandaşlarımızı biz deprem anı çök kapan tutun ülke tatbikatı yapmaya bekliyoruz. Bunun için de tabii birçok hazırlıklar yapıldı. Bu hazırlıklar e, sene başında e, karar verildi buna ve e, bu sene malumunuz tatbikat yılı e, takip ediyorsunuzdur. E, geçen yıl eğitim yılımızdı. İşte elli bir milyon hedefimiz vardı. elli altı milyon e, vatandaşımıza birebir ulaştık. Birebir afet farkındalık eğitimi verdik. Bu sene de tatbikat yılımız. Şu anda geldiğimiz noktada biz doksan dört bin tatbikatı gerçekleştirmiş durumdayız. İşte biz eğitim verdiğimiz insanların davranış kalıplarının değişmesini ve bundan sonra da hem depremlerle ilgili hem de diğer afetlerle ilgili belli bir bilinç kazandırmayı ve bilgilerinin yenilemesini istiyoruz. Yani bir anda bunu verdik bitti şeklinde değil, sürekli hale getirmeye çalışıyoruz. En son geçen hafta Diyanet İşleri Başkanlığımızda sekiz yüz kırk binin üzerinde hem kursiyerin katıldığı hem Diyanet İşleri Başkanlığımız personelinin katıldığı Türkiye genelinde deprem anı ve tahliye tatbikatını gerçekleştirdik. Ve dün akşam da Gençlik Spor Bakanlığımıza bağlı tüm yurtlarda yine aynı şekilde deprem anı, çök kapan tutun ve tahliye tatbikatını gerçekleştirdik.
Bu bir süreç. Türkiye on iki Kasım'da on sekiz elli yedide yapacağımız tatbikata hazır mı dediğimiz zaman bu bir süreç olarak eğitimden başlayıp tatbikatları da yapa yapa e, eksiklerimizi görüp onları takviye ederek, güncelleyerek, kendimizi de güncelleyerek geldiğimiz bir aşama. İlk kez yapılacak bir tatbikat. H A Y sistemimiz dediğimiz e, haber alma ve yayma sistemimizi aktif bir şekilde kullanacağız. İlk kez e, afet ve acil durumlarda direkt vatandaşlarımızın e, kullandığı radyo ve televizyonlara bir e, yayına bilgilendirme mesajı gönderme e, kabiliyetine sahip olduk. Bunu ilk kez on iki Kasım'da deneyeceğiz. Bunu T R T ile beraber yaklaşık altı aydır çalışıyoruz AFAD olarak ortak işbirliğiyle. T R T televizyonlarında, ait televizyonların hepsinde ve radyolarda, T R T'ye ait radyolarda otomatik olarak yayına e, giriş yapılarak bu He, radyolarda sesli mesaj, televizyonlarda da e, yine bir e, mesaj şeklinde, görsel bir mesaj şeklinde bu tatbikat mesajını iletmiş olacağız.
Sesli mesaj olacak.
Merkezi haber alma ve yayma sistemimizden cami hoparlörleri ve belediye e, anons sistemlerinden otomatik olarak e, giriş yapılarak aynı radyo anonsundaki gibi e, anonslar orada da yer alacak. Biz burada siren sistemini kullanmayacağız. Yani korku ve panik olmasın diye siren sistemini kullanmayacağız. Bu söylediğim S M S bildirim, e, SİMAS, cemi ve, cami ve belediye hoparlörlerinden e, anons, e, radyo ve televizyonların e, T R T ve e, T R T ve T R T'ye ait radyoda, televizyon ve radyolarda otomatik olarak, diğer radyo ve televizyonlarda ise yine aynı şekilde e, yer alacak şekilde bilgilendirmeler vatandaşlarımıza ulaşmış olacak. Aynı zamanda illerimizde, seksen bir ilimizde valilerimiz ve ilçelerimizde kaymakamlarımız koordinesinde yine bu on iki Kasım'ın e, tatbikatının uygulaması bizzat koordine edilecek. Bu tatbikata Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de katılıyor. Dolayısıyla hem e, illerimizde hem de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bu tatbikat aynı anda on sekiz elli yedide gerçekleştirilmiş olacak. E, bizim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden ve altı tane ilimizden Düzce merkez olmak üzere İstanbul, İzmir, Elazığ, Kahramanmaraş ve Erzurum'dan canlı yayın bağlantılarımız olacak.
E, basın mensuplarımız için o günü e, anlatabilmeleri için e, İstanbul, İzmir ve Ankara'da e, platformlar, medya platformları oluşturacağız. E, ve Düzce'de medya platformları oluşturacağız. Uzmanlar, eğitmenler burada konuk olarak yer alacak ve hem depremlerle ilgili hem afetlerle ilgili olarak hem de bugün o gün on iki Kasım'da yapılması gerekenlerle ilgili deprem öncesi, anı ve sonrası ile ilgili yapılması gerekenleriyle ilgili burada e, vatandaşlarımızın e, bilgilerini tazeleyici e, yayınlar yapılacak. Yine aynı şekilde İstanbul ve Bursa'da eğitim merkezlerimiz var. Bunlar gün boyu açık olacaklar. Medya mensuplarımız için, oraya gitmek isteyen vatandaşlarımız için. Ve mobil simülasyon tırlarımız var. O tırlarımız da ülkemizin her yerinde bu manada görev alacaklar. Burada bizim gönüllülük sistemimiz var. beş yüz doksan üç bin gönüllümüz var. Gönüllülerimiz hem bu tatbikat vesilesiyle aktif bir görev alacaklar koordinasyonda hem de kendileri de bu tatbikatlara bizzat katılacaklar. Üniversitelerimiz, muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşlarımız, akredite ettiğimiz sivil toplum kuruluşlarımız ve diğer sivil toplum kuruluşlarımız, kurum ve kuruluşlarımızın yetkilileri ve aynı şekilde siteler, site yöneticilerimiz burada hem koordinasyonda hem de az önce belirttiğim gibi tatbikatta aktif bir şekilde görev alacaklar. Nerede bulursa, bulunursa bulunsun, uygulaması kolay bir tatbikat ama e, bunlar istatistiklerde ortaya konulmuş doğru davranışların deprem anında hayat kurtardığı istatistiksel olarak da ortaya konulmuş. Bizim de her afetlerden sonra yapmış olduğumuz analizlerde e, oradaki çök kapan tutunda e, sağlam ve güvenilir bir yere önceden belirledikleri alanda hedef küçülterek önce çöküp kafasını ve sırtını güvene alacak şekilde e, çöküp kapanıp tutunmasının, e, hedef küçültmesinin ve hayat boşluğu oluşturmasının daha önce belirlediği alanlarda birçok afetten sonra birçok kişinin bu şekilde kurtulduğunu e, biz de gözlemledik. Onun için çok değerli ve uygulaması da kolay bir e, tatbikat. Bunu inşallah hep beraber gerçekleştirmiş olacağız.